Just wanna love who you really are. Who you really
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi de geldik İkinci Dünya Savaşı'ndaki Türk dış politikasına. Yine özet bir şekilde önemli noktalar üzerinde duralım. Türkiye'yi hem mihver hem de müttefik grup kendi yanına çekmeye çalışıyordu. Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konum, Orta Doğu'ya yakın olması, boğazlara sahip olması gibi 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 yine bildiğimiz meşhur stratejik özelliklerden dolayı her iki tarafta Türkiye'yi kendi yanında istemiş ama Türkiye tarafsızlığını korumuş, her iki tarafa karşı bir denge politikası oluşturmuş idi. bin dokuz yüz otuz dokuzda İngiltere ile ve Fransa ile imzalanan karşılıklı yardım antlaşmasını görüyoruz. İşte bu karşılıklı yardımda e, eğer e, savaş e, yayılırsa, Türkiye savaş tehdidi altında kalırsa İngiltere ve Fransa ne yapacaktır? Türkiye'ye yardımcı olacaktır. Savaş Akdeniz'e kayarsa bu sefer de Türkiye İngiltere ve Fransa'ya yardımcı olacaktır. E, bu önemli antlaşmalardan biri. Bakın denge politikası dedik. bin dokuz yüz kırk birde de Almanya ile saldırmazlık antlaşması imzaladık. Ama bizim karşımıza şu iki görüşme sıklıkla çıkar. Kimler katıldı diye de sıklıkla çıkar. Adana görüşmeleri kırk üçte Churchill İngiltere, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ve Başbakan Şükrü Saraçoğlu katılmıştır. Her ikisinde de ana mantık aynıdır. Türkiye'nin savaşa dahil edilmesi. Ama Türkiye öncelikle demiştir ki ordumuzun bu savaş için kuvvetlendirilmesi lazım, ihtiyaçlarımız var demiş ve savaşa girmeyeceğini belirtmiştir. Yine aynı yılın sonlarında Churchill'la İsmet İnönü bir kez daha Kahire görüşmelerinde karşı karşıya gelir. Bu sefer müttefikler daha sert bir tutum, daha baskıcı bir tutum izler. O zaman da Türkiye der ki benim için gerekli olan malzemeyi, silahı, topu, tüfeği verin. O zaman ben de sizin yanınızda savaşa gireyim. Bu tespitler bin dokuz yüz kırk dörtleri bulmuştur ki zaten savaşın sonları yaklaşmaktadır. Artı kırk dörtte yine e, müttefik devletlerle olan ilişkilerimizi iyi tutabilmek için Almanya ile diplomatik ilişkilerimizi kestik. Hatırlarsanız B M'ye kurucu üye olabilmek amacıyla Şubat kırk beşte de Almanya'ya savaş ilan ettik ama yine söylüyoruz, fiilen katılmadık, asker göndermedik, bir yerde tarafımızı belli etmiş olduk. Dış politikada yaşanan gelişmeler özetle bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere.